Ses, ses. Bir, iki, üç. Dışarıdaki arkadaşlar. Serime hatine varlı. Ji bo Kongre Partî, Kongre.
Pêvajo hewldanên cuda, guhartinên cuda ve guhartinên cuda ji me hêvî dike bi rastî. Lazım e ku em jî ev hêviya hanê ku pêvajo jî ji me dixwaze, gel jî ji me dixwaze, em bersivekî têr û tijî, bersivekî erênî em bikaribin bidin. Bersiva wî jî her tişt, her kes jî dizane, rêxistinbûyîn e, xwe mezinkirin e, xwe têrkirin e û têrê hem têkoşînê, têrê hem jî pêvajoyê kirin e jî rastî. Lê belê ev rêxistin ew ê çawa bibe? Bi saziyan, bi dergeyan, hemû komelên ku anha rêxistinên me xwe tê de cih digirin, gelê me ji vê derê ji xwe re rêyekî rêbazekî derdixin, mezinkirina wê ye.
Nedir yolumuz? Bizim yolumuz üçüncü yoldur. Biz bu üçüncü yolda yürümeye devam ediyoruz. Kararlı bir şekilde yürümeye de devam edeceğiz. Evet, bu yol engebelidir. Sarp dağlardan geçer ama bu yolda yürüyenlerin de kararlılığı bu engelleri, bu kayalıkları, bu yolu aşmaya kudretlidir. Dolayısıyla da bu yolda kararlı bir şekilde yürüyeceğiz. Bu yolu açana, bu paradigmayı var edene, bizi buluşturana, umudumuzu önümüze koyana hep birlikte en güçlü selamımızı yollayalım. Selam olsun Sayın Öcalan. Göbekli Tepe'den bugüne tam on iki bin yıllık tarihin imbiğinden geçti bu düşünceler. Böyle var edildi. Bu zulüm düzenine karşı, bu zalimliğe karşı, hele hele bu coğrafyada bunca şiddete, katliama karşı bir özgürlük şarkısıdır, bir özgürlük manzumesidir üçüncü yolun yolculuğu. Dolayısıyla işte burada böyle buluştuk, böyle bir araya geldik, buna inandık. Bu düzen değişmeli. Başka bir yaşam mümkün diyenler bugün bu düzeni değiştirmek istiyorlar. Ne demişti? Sosyalizmde ısrar, insan olmakta ısrardır. Biz bunda ısrar ediyoruz. Evet, reel sosyalizm çöktü. O zaman yeni bir sosyalizmi var etmek gerekiyor. İşte tarih böyle yazılıyor. yirmi yedi Şubat'ta bir deklarasyon açıklandı. Başkan Tüm insanlığa konuştu aslında. O sadece ve sadece günlük siyasetin içine sıkışıp kalacak bir manifesto değildi. O önümüzdeki yol haritasını tarif ediyordu. Evet, bütün insanlığa konuştu. Kürt halkına konuştu, Türkiye halklarına, Orta Doğu halklarına ama herkese konuştu. İşte o başka bir dünya mümkün dediğimiz şeyin nasıl olacağına dair konuştu. Aldılar getirdiler, meseleyi bir silah bırakma meselesine indirgediler. Neden silahlar oldu? Neden silah var? Neden çatışma var? Bu soruların yanıtını kimse vermek istemiyor. Var çünkü bu topraklarda yüz yıllık zulüm olduğu için var silah. Çünkü bu topraklarda inkar var, asimilasyon var, katliam var. O yüzden de silah var. Sizin elinizde silah oldu, saldırı oldu, şiddet oldu, katliam oldu. Yok etmek istediğiniz bir halk ısrarla dedi ki vardık, varız, var olacağız. İşte hala da burada bu ses yükseliyor. Kürdistan'ın kalbinden Muş'tan yükseliyor. Yok edemezsiniz. Ve başkan dedi ki şimdi madem varız artık bu bütün dünyaca kabul edilmiştir. Şimdi o zaman bu var olmanın gereğini yapma zamanıdır. Nedir o? Kürt meselesinin demokratik çözümü. Nedir o? Demokratikleşme. Nedir o? Barışı inşa etme. Nerede? Yaşadığınız her yerde. Muş'ta, Kürdistan'da, Orta Doğu'da, Türkiye'de. Nerede nefes alıp veriyorsak şimdi o işte o mücadelenin bir parçası olma zamanıdır. O çok önemli bir komisyon çalışması başlayacak. DEM Parti'nin yapmış olduğu tüm istişareler, görüşmeler, çabalar sonunda nihayet komisyon toplanıyor. Ve inanıyoruz ki en kısa zamanda toplumun, halklarımızın beklentilerine yanıt olacak çalışmayı ortaya koyacak ve o sonuçları da hep birlikte yaşayacağız. Evet, komisyondan çok şey beklemeyelim, her şeyi beklemeyelim. Önemli şeyler yapacak ama yolumuz uzun. Sadece her şeyi komisyona sıkıştırıp komisyonun işi bitti, hadi bizim de işimiz bitti değil. Bu yolda yürümeye devam edeceğiz.